Biz hazırız.
Hadi buyurun. Hemen kuzum gel, sandalyeni de al gel diyeceğim. Şöyle ön tarafa alalım seni ve saçınız için saç dökülmelerinde şöyle öne al alayım mı seni?
Dana kaburgamız yavaş yavaş.
Her gün bana makyaj yapıyor Dinçer'cim. Otur kuzum.
Evet. Dinçer.
Dinçer'le siz de çalıştınız değil mi?
Tabii biz de çalıştık.
Ha.
Şefime de makyaj yapmıştım vardı.
Evet evet tabii tabii.
Beylere de makyaj yapılıyor. Şefime de makyaj yapmışlığım vardır diyor.
Saçınla vedalaştın değil mi artık
Peki.
Evet.
son kez? Çünkü şaka yapıyorum tabii. <laughs> Şimdi biliyorum evet.
<laughs> Biliyor o, biliyor.
Şöyle.
Kıymetini de biliyor bir taraftan. Ben tutayım mı?
Tamam, süper olur.
Şimdi bunu kirli saça mı yapalım, temiz saça mı?
Şöyle tabii ki e, ben de yaptığım zaman hep kirli saçı yapıyorum. Ama hani nasıl artık olursa ama ben de hiç hani yıkamadan yapıyorum. Sonra durulayacağız çünkü bunu.
Hı hı.
Evet.
Saçı neresinden? Hani önlüğümüz vardı bizim, o nerede?
Şöyle. Önümüz var mı?
Evet, nerede?
Ben biraz dağınık çalışabilirim.
Ha, şu önünden geçmiş olmayayım.
Lütfen kusura bakma. Bak na, na, nane de nane de düştü orada.
Verir misin Ahmetciğim bana önlüğü? Ha. Yavrum da öyle kurbanlık koyun gibi oturdu böyle. Bu arada beyler de en az, çok teşekkür ediyorum kuzum. En az hanımlar kadar becerikli ve istiyorlar böyle şeyleri artık. Devir değişti. Ha. O mikrofonu çıkarttı elinden.
Evet.
Ha.
Bakın. Yavaş yavaş.
Hmm. Ne kadar kalacak saçta?
Tam yarım saat sonra sonra durulayacağız.
Nasıl durulayacağız?
Herhangi bir ürün kullanmadan sabun ya da şampuan, sadece suyla, ılık suyla durulayacağız.
Daha önce hiç yaptırdın mı böyle bir bakım?
Ee, daha önceden evet yaptırmıştım. Arkadaşlarımızla yapıyorduk. Ee, sağ olsun Nuray Sayarı ablamızdan <laughs> aldığımız tariflerle.
Öpüyorum onu. Peki, şimdi e, sen ne dedin bana içeride? Dediler ki ay nasıl saçımıza süreceğiz, şimdi sonra nasıl çıkartacağız?
Hiç sorun yok.
Dinçer ne dedi?
Hiç çıkma, ya olabildiğince kalsın dedim hatta.
Ya.
Hayır, başka bir şey dedin.
Ne dedim?
Ne kadar pahalı biliyor musunuz siz?
Evet, inanılmaz pahalı yapıyorlar bunu özel kuaförlerde.
Dedi. Evet.
Hani biz bunları anlattıkça, ki buna eminim, e, erkek kuaförlerinde de bugünden itibaren başlayacaklardır.
Çok var zaten.
Var.
Zaten yapıyorlar ama e, kolajen en büyük eksiklik bedenimiz için, tenimiz için, bizim yaşlanmamamız için. Potasyum, mineral, bak içinde her şey var. O yüzden saç dökülmesi olan, saçım azalıyor diyen, ne kadar kalacak bu arada saçta gerçekten?
Gerçekten yarım saat.
Yarım saat kalacak.
Evet, yarım saat kalacak. Her şey var şu anda bakın.
Ve dibine dibine doğru sürüyorsunuz.
Tabii aynen öyle ve şöyle nane de var şu an içerisinde.
Peki şimdi beyler de sorabilir, hani sakalım daha az, daha fazla çıkması için de işe yarar mı?
On, yani onu bilmiyorum tabii ki. Öyle bir şey uygulamadık.
Ama muhtemelen, hani biz uygulamasak bile muhtemelen olabilir.
Evet.
E, çünkü müthiş bir vitamin.
Wow.
Aman bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hah.
Tabii bu kadar çok malzeme var ki burada.
Şöyle acayip acayip bir malzeme var gerçekten öyle.
Şefim bol bol sürün, elinizi korkak alıştırmayın.
Çok bol sürüyorum. Yo yo. Aynen farkındayım onun. Bol bol sürüyorum.
Peki siz onu yaparken ben size bir bilgi vereceğim şimdi. Sabah sabah beni müthiş şaşırtan bir şey bu. Şimdi e, hocam gelsin ona da soracağım ama öncesinde sizinle bir paylaşacağım. Ben hayatımda böyle bir şey duymadım. Ve çok şaşırdım. E, bu nasıl olabiliyor diye de düşündüm. Şimdi Saracoğlu hocam gelsin soracağım. Bakın İngiltere'de yaşıyor bu beyefendi. Ve bu dediğimi biraz sonra elli dört yaşında bu dediğimi altı senedir yapıyormuş. Kendi üzerinde uyguluyor. Ve diyor ki bu yaptığım şey bir gençlik iksiri. Yapar mısınız gençlik iksiri? Bilirsek yaparsınız. Söyleyeceğim biraz sonra. Sadece gençlik iksiri değil. Bakın diyor ki yüz yirmi yedi kilodan bu sayede yetmiş altı kiloya düşmüş. yüz yirmi yedi kilodan yetmiş altı kiloya düşmüş. Çok enteresan. Ve çok daha genç göründüğünü iddia ediyor artık. Ee, sadece bunu, bu içilecek bir şeymiş bu arada. İçmek için kullanmıyormuş. Ayrıca yüzünü de yıkıyormuş. Nemlendirmek için de kullanıyormuş bunu. Ve en iyi yaşlanma karşıtı ürün olduğunu söylüyor. Ve sonra diyor ki bu ürünü içtikten sonra diyor hiç olmadığım kadar sağlıklı ve fit hissediyorum. Pakize bir beni görür müsün annem? Bir beni gör, yüzümü gör. Gör beni. Nerede, hangi? Nereye bakayım ben? Beni gör. Bunu göstermemle ya söylemem ya da dur hocamı çağırayım da hocamla beraber söyleyeyim size, bu çok enteresan. Şimdi şöyle yapalım.
Vay vay vay.
Ben sizi merak ettin mi ne bu?
Evet.
Ben de çok merak ettim. İşte o kadar şaşıracaksınız ki. Ama hocamı da davet etmem lazım. Şöyle yapalım mı? Sizi ben buradan alsam.
Şu an zaten evet.
Şöyle bitti mi? Tamam.
Yani genel olarak bitirdik.
Peki o zaman ya da hocamı da çağırayım da o da anlatsın aslında.
Öyle mi? Tamam, tamam.
Profesör Doktor Sayın İbrahim Saraçoğlu geliyor efendim alkışlarınızla.
Hemoglobin, o ferritin, o demir,
Uyku apnesi kabusunuz mu oldu? Unutkanlıkla başa çıkamıyor musunuz? Bağırsak kurtları için denemediğiniz yol kalmadı mı? Üzülmeyin.
kereviz, ıspanak kürünü uygularsanız.
Bitkilerin duayeni, güvenilir isim Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu, dertlerinize deva doğal önerilerle şimdi Zahide Yetiş'le de.
Hocam hoş geldiniz tekrar. Çok şıksınız her zamanki gibi.
Merhaba efendim. Sağ olun, sağ olun.
Buyurun efendim. Hocam biz siz şöyle ön tarafa alabilir miyim sizi hocam?
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba hocam.
Sizi ön tarafa alayım mı hocam? Şöyle eşlik eder misiniz bana?
Olur, alın bakalım.
Bir taraftan da Instagram için sorular gelmeye başladı ama sizi de çekeyim. Şimdi çok enteresan bir şey okudum. Onun ne olduğunu izleyicilerimize paylaşacağım ama kemik iliğini saça uyguladık. Gürkan şefim de bizimle beraber bu sabah. Kemik iliğinin faydalarını bir de siz anlatır mısınız bize?
Şimdi kemik iliği saç dökülmesine karşı ama bunu tek başına mı uyguluyorsunuz kemik iliğini?
Şöyle hocam, içerisine süt kullandık.
Evet.
Nane, tabii nane, nane
Onu gösterir misin kuzum?
Hı.
kullandık. Taze nane ve limon rendesi ve limon suyu.
Evet.
Evet, bu şekilde e, kullandık. Şöyle kendim için yaptığım bir e, üründü bu.
İçinde
Sonra zaten hani bunun bir herhangi bir satışını ya da bir şeyini yapmıyoruz. Bizim işimiz et çünkü.
zaten onların işi et.
<laughs> Yani evet, bu başka bir şey. E, bu şekilde ben uzun süredir yapıyorum. Ayda bir kez.
Maşallah saçlar da zaten.
Evet. Uzun bir süredir. Şimdi ne yapacak arkadaşımız? Bunu durulayacak.
Hı.
Sonrasında işi bitiyor. Yarım saat kalacak.
Şimdi tabii kemik iliği biliyorsunuz. Bu e, nereye sürerseniz sürün besleyicidir.
Evet.
Dolayısıyla e, saç köklerinde güçlendirmiş oluyorsunuz. Ben bunu bir programda anlatmıştım. Bu kemik iliğiyle ceviz yaprağı, taze ceviz
Hmm.
Hmm.
yaprağı. Onu iyice ezip karıştıracaksınız. Ondan sonrası işte esas etkisini o zaman göreceksiniz.
Taze ceviz yaprağı.
Evet.
Bak bugün bir şey daha öğrenmiş olduk.
Oo, hemen aynen öyle onu uygulayacağım.
Veya taze ceviz yaprağı veyahut da taze cevizi bilirsiniz.
İlk kendime. Evet.
Onun dışında etli kısmı vardır.
Bili- biliyorum.
O kısmını da kullanabilirsiniz.
Doğru. Yağları var çünkü.
Evet, işte esas gerçekten saçım çok dökülüyor.
Evet.
Hatta saçı döküleli birkaç yıl olmuş olanlar bunu uyguladıklarında evvelallah o saçın çıktığını nasıl görecekler?